Man.
<laughs> Evet, anneannenin ismi Mehtap Duman. Bir daha da bakayım. Bu anneanne. Anneannenin ismi neydi?
Tabat.
Mehtap Duman. Dedenin ismini biliyor musun?
Ne?
Dedenin ismi Ersin Duman.
Ne?
Bak, dedenin ismi Ersin Duman.
Ne? İçin
Duman.
dede.
Ersin dede, evet. Annenin ismi Nisa.
İsa.
Babanın ismi İsa.
İsa.
Evet, harikasın. <laughs> Bu?
Bibi abi.
Evet, Mehmet abi. Bu?
Başarı.
Su abla.
Çorba.
Bu?
Başarı.
Bu abi kim?
Çarşabi.
O da Kayra abi olsun. Peki bu kim?
Başarı.
Alp Meral. Söyle bakayım, Alp Meral.
Ne?
Alp'in soy ismi Meral. Hoppa. Aa, Abdülhamit Alp'in odası. Hadi bakalım odasındaki eşyaları inceleyelim. Bu bir yatak.
Başarı.
Burada masası ve sandalyesi var.
Başarı.
Evet, bu kepçe.
Başarı.
Kaşık.
Başarı.
Biberon. Çay bardağı. Çatal. Bardak, kırmızı bardak. Kase. Kasede çorba içeriz. Kepçeyle kaseye çorba koyarız. Çorbayı kaşıkla içeriz. Kepçe. Bak bu kamyonet.
Başarı.
Ayıcık burada. Bak bu lamba. Gece lambası.
Başarı.
Evet, gece lambası. Bak bunlar perde. İki tane perde. Bu pencere.
Hı.
Bak burada masa ve sandalye var. Burada da Alp kuşun oyuncakları var. Fil var, top var, kamyonet var, ayıcık var ve çalışma masasında kalem ve defterleri var.
Anne bana bu.
Evet anneciğim, sen de biraz sonra oynayabilirsin onunla. Hoppa, boyama yapalım mı biraz sonra?
Ay.
Bunları yapalım. Aa, bak şimdi bunlarla az önce ne yaptık biz bununla?
Anne. Başarı.
Tırnaklarını kısalttık, evet. Sonra
Başarı.
dişlerini fırçaladık. Sonra anne seni kremledi banyodan sonra.
Başarı.
Banyo yaptık, havluya sarıldık. Sonra anne bir güzel kremledi. Dişlerini fırçaladın, saçlarını taradın ve tırnaklarını kısalttık.
Başarı.
Bu krem.
Bıcı.
Bu da bir cüzdan. Annenin var ya cüzdanı o.
Hı?
Bak şimdi burada neler varmış, bunlar eşyalar. Eldiven. Kışın ellerimiz üşümesin diye. Evet. Ayakkabı.
Ab, abla bir bıcı can bıcı can Allah Allah
Dedecan mı giydiriyor sana ayakkabılarını?
Allah
Allah. Allah sana çok güzel ayakkabılar verdi değil mi hediye? Hoppa. Bak terlikler. Evde ayaklarımız üşümesin diye. Şapka bizi güneşten korur yazın. Aa, burada yine bakım eşyaları varmış. Gördün mü?
Ana bıcı
Sabun. De bakayım.
bıcı bıcı
Sabun. Krem.
bıcı
Ayna. Sen de tekrar et.
bıcı
Havlu.
bıcı bıcı
Tarak. Bu kız, bu erkek.
Abla abi
Evet, abla ve abi. Hoppa, bakalım abla ve abi ne yapıyorlar?
bu
İnceleyelim mi? Bu abla mı?
ay abi
Kim bu? Peki bu abi mi?
ay abla
Evet, doğru söylüyorsun. Tebrik ederim. Bak, bu abi bloklarla oynuyor.
ana bana
Evet, biz de sabah oynadık, böyle üst üste dizdik, kule yaptık değil mi?
ne
Üst üste dizip kule yaptık ya, sonra yan yana dizdik, üstündeki hayvanları inceledik, şekilleri inceledik. Hatırladın mı?
hı anne
Evet, bak bu abla da resim çizmek için kalem almış eline, boya kalemi. Hop. Bak bakalım. Aa, kedicik neredesin?
bol mur miyav
Evet. Kedi, evet bu kedi.
mur mı miyav
Mor kedi mi? Annem seni severim. O pembe kedi.
ne
Pembe kedi. Araba. Neredesin?
bıcı ana bıcı
Düt düt. Evet anneciğim, o araba. Peki arabanın tekerleri daire mi, kare mi?
dayı leli
Evet, daire. Dairenin içinde de üçgenler var. Peki bu resimde köpek var mı?
ay
Evet, doğru söyledin. Muz var mı?
ay
Doğru söylüyorsun. Çok dikkatlisin. Tebrik ederim.
Buraya baktık. Aa, burada ne varmış? Bu?
Buraya.
Ne bu?
Buraya.
Çöp kutusu.
Drop e.
Evet, çöp kutusu. Bu?
Buraya.
Kuş. Sarı kuş.
Anne mama buraya.
Evet anneciğim, bu yemek masası ve sandalyeler.
Up. Jaja bi mama buraya. Up. Up.
Alp'le Kayra abi orada mama mı yediler anneciğim?
Buraya.
Evet aşkım. Bunlar dolap. Alt dolap, bunlar üst dolap. Burası ocak, burası fırın. Bu da tezgah.
Buraya.
Evet anneciğim, tezgahın üstünde yemek yapılır, çay yapılır, kahve yapılır, meyve koyulur. Evet, o deterjan.
Oraya.
Burası neresi peki?
Oraya.
Mutfak.
Hı.
Mutfak der misin bir tane? Mutfak. Bu mutfak masası. Bunlar sandalye. Aa, sarı bir araba. Mavi ev, çatısı üçgen ve kırmızı. Peki evin alt kısmı hangi şekil? Kare. Bu bir kare ev. Bak kapısı da kahverengi. Bacası gri. Gördün mü? Aa, burası ne? Neresi burası?
Oraya.
Dur, onu çek anneciğim. Dişlerin acır ama bir tane.
Buraya.
Burası neresi?
Buraya.
Banyo.
Buraya.
Tuvalet.
Buraya.
Bu örtü.
Buraya.
Duş örtüsü. Bu lavabo.
Buraya.
Burada ellerimizi yıkarız. Biraz önce senin yaptığın gibi.
Buraya.
Burada ayna var. Aynanın önünde de diş fırçaları var.
Up. Buraya.
Evet, Alp dişlerini fırçalıyor. Alp'in annesinin babasının diş fırçası. Burada da havlu. Tam bizim tuvalet gibi, banyo gibi değil mi? Burada da küvet var. Bak.
Buraya.
Bunlar da şampuanlar. Şampuan ve duş jeli. Bu da havlu. Havluyla kurulanmak için.
Buraya.
Ne ya?
Buraya.
İsmi ne onun?
Buraya.
Bu Cica değil onun ismini sen biliyorsun.
La la.
Kaykay, evet.
Buraya.
Tahtaravalli.
Buraya.
O biraz zor, onu söyleyemeyebilirsin. Bu
Bu.
İsmi ne?
Buraya.
Salıncak.
Buraya.
Aa, o çocuklar ne oynuyorlar biliyor musun? Kutu kutu pense elmamı yerse.
Ona buraya.
Anneciğim bu adam kayığa binmiş. Fış fış kayıkçı. Kayıkçının küreği.
Buraya.
O, o var ya, bu kayıkçı, o kayıkçı. Bak bu çocuklar da jimnastik bay bay yapıyor sana. Bu kız sana ne yapıyor?
Buraya. Buraya.
O ne yapıyor anneciğim?
Buraya.
Koşuyor. Koşuyor, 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 koşuyor. Bu çocuklar ne yapıyor?
Buraya.
Ne bu?
Buraya.
Anneciğim bujuyor değil onların ismi. Top. Şu an anlatmak istemiyor musun? Peki bu çocuk ne yapıyor?
Buraya.
Topu sektiriyor böyle. Hatırlıyor musun? Böyle bing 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 yapıyorduk ya, bu top sektirme. Bu da ayağıyla vuruyor. Gol yapmak için. Hop. Aa, bu alışveriş arabası. Markete gittiğimizde Alpkuş buna biniyor değil mi? Hmm. Bu çocuk davul oynuyor. Bu kız bebekle oynuyor. Davulla nasıl oynarız? Evet, bum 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 diye. Peki, hadi bakalım bunlara bakalım. Bu gömlek?
Buraya.
Evet, baba gömleği. Bu anne elbisesi. Bu anne çantası. Bu da anne ayakkabısı. Bu baba ayakkabısı. Bak, bu da Alp ayakkabısı. Bak, bizim minik ayakkabıları. Bu telefon kimin?
Up.
Alp'in mi? Peki laptop?
Up.
Laptop da mı Alp'in? Peki ayıcık?
Up.
Evet, Alp'in. Gözlükler?
Up.
Evet, Alp gözlerine takar. Tornavidayla ne yaparız anneciğim?
Buraya up.
Böyle böyle vidaları sıkarız değil mi? Evet. Aa, bu çocuk ne yapmış?
Buraya.
Ne yapıyor anneciğim?
Buraya.
Ağlıyor. Üü yapıyor.
D.
Galiba arkadaşı onunla dalga geçmiş. O da üzülmüş, ağlıyor.
Ana buraya.
O çocuk da anneciğim üzgün. Bu çocuk mutlu.
Buraya.
Acaba bu çocuk neden üzülmüş olabilir?
Buraya.
Belki bir oyuncağı kırılmış olabilir. Eşyasını evde unutmuş olabilir. Veyahut annesini özlemiş olabilir. Bu çocuk çok mutlu. Belki istediği parka gitmiştir. İstediği oyuncak alınmıştır.
Annesini babasını çok seviyordur. Değil mi? Evet, o kız da çok mutlu. Bu kız ağlıyor mu?
Ay.
Ne yapıyor?
Anne.
Annem. Aa. İnekler ne der?
Buraya.
Kurbağa.
Buraya.
Sarı kedi.
Buraya.
Bloklar.
Up boy.
Alp blokla mı oynamak istiyor?
Buraya.
Alp blok. Bunlar pastel boya.
Ana bana bata.
Pastel boya mı? Oynayalım mı?
Apata.
Evet, onları pastel boyayla boyadık değil mi anneciğim?
Ne?
Onları pastel boyayla boyadık değil mi?
Ne?
Hoppa.
Ne?
O zaman pastel boyayla oynamaya gidelim biz. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ay.